Arkadaş burada bu kadar adamız. Yani varsa eğer, yani benim vaktim var, işte zamanım var, gücüm var, dermanım var. Mahallemizde yaşlı, tek başına yaşayan, evini temizlemekte zorluk çeken insanlar var. Gelin onlara yardıma gidelim diye bir çağrı yaptı. Bakın ortaya nasıl bir manzara çıktı.
El birliğiyle inşallah güzelce temizleyip çıkalım.
Burası Kartal Esentepe Mahallesi. Bu mahallede bugün ve bundan sonraki günler için ev hanımları inanılmaz bir dayanışma örneği başlattılar. Bakın burada Gülşah Hanım, Halime Hanım, Fatma Hanım ve Dürdane Hanım var. Hepsinin ellerinde de temizlik malzemeleri var. Onlar yaşlılara, yani evlerini temizleyemeyen yaşlılar ve engellilerin evlerini temizleyecekler. Bakın buradaki ev tam dört aydır temizlenmiyor. Çünkü ev sahibi temizleyemiyor, gücü yok. Onlar yardımcı olacak ve birazdan bu evi pırıl pırıl yapacaklar.
<laughs> Maşallah. İşin finali bu.
Şimdi kimin evi temizlenecek bugün?
Şu an e, elli yaşında bedensel ve zihinsel engelli bir abimiz var. Bir de ona yardımcı olan üç yaş büyük bir ablamız var.
Şimdi onunla ilgilenmekten evi temizleyemiyor herhalde, değil mi?
Kesinlikle.
Deterjanımız var, eldivenimiz var.
Başlayalım mı o zaman?
Tabii tabii başlayalım.
Peki. Gelin buyurun buyurun.
Benim gücüm yok.
Gücünüz yok.
Evet.
Geçelim mi ablacığım? Tabii geçelim. Ayakkabılarımızı çıkaralım anne. Şimdi arkadaşlarım birimiz camlara girelim, birimiz silip süpürelim, birimiz banyoya girelim, birimiz toz alalım. El birliğiyle inşallah güzelce temizleyip çıkalım.
Ev yaklaşık doksan metrekare ama herkes bir işin ucundan tutmaya başladı bile. Görev dağılımı, görev paylaşımı yapıldı. Yavaş yavaş da evin içerisinden mis gibi kokular gelmeye başladı. Her yer temizleniyor. En ince ayrıntısına kadar temizlik yapılıyor ve birazdan tamamen bu ev pırıl pırıl olacak ve her yer çok ama çok daha güzel kokacak.
Bugün şansımıza gerçekten hava da çok güzel, güneşli, üşümüyoruz.
Aynadan mı başladın?
Evet, çok kirliydi, o gözüme geldi ilk önce.
İlk annem babam aklıma geldi ve katılmak istedim.
Her şey tertemiz oldu. Perdeler, etraf, yerler ve halı masa getiriliyor şimdi. Artık süslemeye geçildi ve gerçekten ev yaklaşık kırk beş dakikada bu hale geldi.
Evi temizledik, evimiz bitti, pırıl pırıl oldu. E, bu sehpa da boş kaldı, görsel amaçlı bunu da buraya koymak istedim.
Peki.
Beni duygulandırdınız.
Ağlamayın lütfen. Yalnız değilsiniz.
Kırlangıç balığını biliyor musunuz? Muhteşem bir